Merhaba arkadaşlar. Keşke böyle bir video hiç çekmeseydik. Keşke böyle bir mesele hiç olmasaydı. Yetişemedik arkadaşlar. Bir kardeşimize daha yetişemedik. Gencecik, gül gibi, tertemiz bir kardeşimiz maalesef intihar etti. Kocaeli'nde 18 yaşında genç bir kardeşimiz, Furkan isminde bir kardeşimiz intihar etmiş. Instagram'a da intiharı ile ilgili bir not bırakmış. Gerçekten notu okuyunca ah dedim, keşke kardeşim Çınaraltı sana ulaşabilseydi. Keşke sen Çınaraltı'na ulaşabilseydin. Bir şekilde temasa geçseydik. Şimdiye kadar elhamdülillah vesile olduğumuz yüzlerce böyle kardeşimiz var. Belki bini geçmiş. Belki sana da dokunurduk. Sen de o intihardan vazgeçen diğer kardeşlerimiz gibi hayata tutunurdun. Yani aslında bu kardeşimiz bazı hakikatlerden uzak kaldığı için, onun kalbindeki dayanak noktaları koptuğu için, belki de kendini müthiş bir ümitsizliğe düşürdüğü için, böyle bir ümitsizliğin girdabında kendini bulduğu için böyle bir karar almış. Şimdi onun arkasından dua edebiliriz. Rabbim inşallah günahlarını affetmiştir. İnşallah affeder. İnşallah ahirette azabından onu korur. Çünkü ne üzere gittiğini bilmiyoruz. Belki o ölüm kararını verme, intihar kararını verme anında insan belki akli noktada iradesini elden kaybetmiş olabiliyor. Biz böyle hüsnü zan edebiliriz. Dolayısıyla o kardeşimizin inşallah ahireti için dua edelim. Ama dikkatimi çeken bazı şeyler var. Şimdi sormak istiyorum. Bu genç kardeşimizin elinden Allah'a iman gibi kuvvetli bir dayanak noktasını almakla elinize ne geçti? Bazı insanlara bunu soruyorum. Yani aslında şu veya bu kesime sormuyorum. Bu tarz fikrini yaymaya çalışan kişilere diyorum bunu. Yani Allah'a iman insanın hem dünyasına hem ahiretine böyle sarılmasına ve kazanmasına sebep olan nurlu bir dayanak noktası iken onu insanların elinden çekip almak yani kime ne fayda sağlıyor? Aslında Furkan kardeşimizin yazdıkları benim abimin Japonya'daki yaşadığı süre zarfındaki tecrübelerini bana hatırlattı. Oradaki insanlar da bir Allah inancı taşımadıkları için böyle hayatın nedenini bulamıyorlar. Hayatın nedenini yitirmişçesine sorularına cevap bulamayan insanlar bir süre sonra intihardan başka çare bulamıyorlar. Çünkü akıl böyledir. Akıl cevap arar, nedenini arar. İstediğiniz kadar iptali his dediğimiz kendinizi dünyada sarhoşçasına meşgul etmeye çalışın. Ölümü düşünmemeye çalışın. Hani deve kuşu böyle edebi hikayelerde anlatılır ya, başını kuma sokar. Zanneder ki avcı onu görmüyor. Ama bütün gövdesi dışarıda, avcı onu görüyor. Ama o zannediyor ki ben avcıyı görmüyorum diye avcı da beni görmez. Biz de böyleyiz değil mi? Bazen düşünmemeye çalışıyoruz. Başımızı kuma sokuyoruz. Dünyanın kumuna sokuyoruz. Boğuluyoruz. Zannediyoruz ki ecel, ölüm bizi görmeyecek. Halbuki böyle bir hakikat var. Biz sorularımızı sormazsak zaten bir şekilde onun bize gelmesini engelleyemeyeceğiz. Gelip bizi bulacak ve bizi vuracak. Yani ölüm hakikati bize de isabet edecek. Bizden önce milyarlarca insana isabet ettiği gibi, dolayısıyla bunu düşünmekten başka çaremiz yok. Gelin bunun nedenlerini bulmaya çalışalım. Neden varız? Bu hayattaki amacımız nedir? İşte İslamiyet bize bu amacı veriyor.
Neden yaratıldığımız ve kimin kulu olduğumuza dair bir amaç veriyor bize. Ve emin olun sizin zannettiğiniz gibi, bazılarının size söylediği gibi ne dünya hayatının hiçbir ilerlemesine, hiçbir teknolojisine, hiçbir bilimine engeldir, ne de hayatınızı lezzetle yaşamanıza engeldir. Tam tersi helal dairesi geniştir, keyfe kafi gelir. Gelin şimdi bu Furkan kardeşimizin yazdığı nottan bazı çıkarımlar yapalım. Şimdi ben birkaç not aldım. Kardeşimiz 3 sayfalık uzun bir metin yazmış. Bunun hepsini okumayacağım, kısa bir bölümünü okuyacağım. O yüzden kısa bir bilgi vereyim. 18 yaşında bir kardeşimiz. Zaten canlı yayında intihar eden Mehmet Pişkin vardı. Belki hatırlayanlar bilir. Diğerleri bakmazsa daha iyi olur diye düşünüyorum. Bu Mehmet Pişkin'in paylaşımı, hani biz o zaman da söylemiştik. Yani ne kadar iyi niyetli gibi görünse de, ne kadar modernmiş gibi görünse de, işte aldığı, eline alıp içtiği bir içkiyle yani böyle biraz farklı söylemler söyleyerek insanları aslında intihara teşvik ettiğinin bilmem farkında mıydı? Yani bu buna sonuç veriyor. Onun o paylaşımından etkilenmiş. Kardeşimizin intihardan önceki iki önceki paylaşımında Mehmet Pişkin'in paylaşımı var. Onun anısına demiş. Demek ki ondan etkilenmiş ve aslında baktığın zaman hayatında çok büyük sorunlar yaşamış değil. Sadece sorularına cevap bulamamış bir genç kardeşimizi görüyoruz ve daha 18 yaşında. Yani eğer 30 yaşında olsaydı uzun süredir aradı bulamadı derdik ama daha yolun çok başındayken bu düşüncelere girmiş olması gerçekten de onun aslında başka şeylerden de etkilendiğini, bu konuda olumsuz yayın yapan, hani dikkatsizce belki de sorumsuzca yayın yapanlardan etkilendiğini gösteriyor. Buradan bilmiyorum belki onlara ulaşır mı? Bir ikaz olur belki. Arkadaşlar her birimiz böyle sorumluluk taşıyoruz. Bizim insanlara yansıttığımız hayat enerjisi insanlardaki hayat enerjisini yükseltir. Bizim insanlara yansıttığımız ümitsizlik, mutsuzluk diğer insanlara da sirayet eder. Belki bir başkasının mutsuzluğuna sebep olur. Siz insanların yüzüne gülseniz, biliyorsunuz intihar eden birisinin notuydu. Bugün eğer birisi bana gülümseseydi intihar etmeyecektim diye not yazıp öyle intihar etmiş. Manidar değil mi? Taksiye biniyor, bakkala giriyor, her yeri deniyor ama hiç kimse ona gülümsememiş ve adam intiharında madem öyle ben çok istemiyordum ama başka çarem yok, son tutunacak dalım buydu tarzında kendine böyle bir şey yapmış ama kimse ona gülümsemeyince intihar etti. Dolayısıyla etrafımıza olumsuzluk yaymayalım. İnsanlara güzel gören güzel düşünür, güzel düşünen hayatından lezzet alır gibi pozitif bir mesaj var. Bunu verelim. Çünkü siyah bir gözlük taksanız her tarafı siyah görmeye başlarsınız. Yani nasıl görürseniz etrafınız da öyle şekillenir. Eğer kainata sürekli vaveyla eden, zorbaların elinde acı çeken, böyle yetimhane ağlayan umumi bir matemhane gözüyle baksanız her tarafta ağlayan yetimler görürsünüz. Her tarafta ağlayan insanlar görürsünüz. Her tarafta yani her şey yetim. Yetim olmayanı da yetim görürsünüz. Yani Bütün eşyayı da cansız da canlıyı da sürekli acı çeken, sürekli ızdırap gören halde görürsünüz. Halbuki iman insana bu siyah gözlüğü kaldırıp her şeyin hakikatini gösteren bir gözlük taktırıyor. Her şeyin perde arkasında nur var, huzur var, saadet var. Ahirette müthiş ebedi bir saadet seni bekliyor ve onun o ebedi saadetin dünyaya yansıması var. İmanda manevi bir cennet lezzeti var bir defa. Bu hayatı manen sürurla dolduruyor ve bunu iman dairesinde yaşayanlar zaten söylüyor. Kardeşimiz mesela demiş ki içki kullanmıyorum, herhangi bir uyuşturucu madde kullanmıyorum. Onların tesiriyle yazmadım. Bunalımda da değilim, depresyonda da değilim demiş. Bundan kastı herhalde böyle duygusal olarak kendimi çöküşte hissetmiyorum. Normal halimle bunu yaşıyorum demek istemiş. Veya bir şeyin tesiri altında geçici olarak söylediğim bir düşünce değil. Benim kalıcı düşüncelerim, bir anlık kararım değil demek istemiş anladığım kadarıyla. Ama belki bir başkasının gözünden bakınca depresyon veya bunalım gibi gözükebilir. Yalan söylemeyen, küfretmeyen birisi olduğunu, çok hassas, çok duygusal birisi olduğunu ama bir süre sonra insanlardan aynı tepkiyi görmediğini, herkese, hayvanlara, çevreye, doğaya çok ilgi gösterdiğini, yere çöp dahi atmadığını ama etrafındaki insanların kendisine aynı hassasiyette, aynı kibarlıkta ilgi göstermediğini söylüyor. Ailesinden gerekli ilgiyi ve sevgiyi göremediğini, görseydi belki başka olacağını ifade ediyor. Ailesini suçlamadığının da altını çiziyor çünkü onlara karşı da bir şey yüklemek istemiyor. Ama ailesinden aradığı şeyi görememiş. Aile sevgisi görememesinin yanı sıra bu duygusallığının karşılığını da insanlardan alamaması, ilgi beklediği insanlardan yeteri kadar ilgi görememesi, sevgi beslediği insanlardan yeteri kadar sevgi görememesi onu bir süre sonra kendinden uzaklaştırmaya başlamış. Sürekli hayatı, sürekli insanları ve hayatın amacını sorgulamaya başlamış. Ben niye yaşayayım ki demiş. Sorumluluk almak istemiyorum. Ev elde etmek, araba elde etmek, burada çalışan insanları görünce, onların ızdırabını görünce müthiş bir ümitsizliğe düşüyorum anlamında bir ifade kullanmış. Şimdi arkadaşlar biz aslında toplumsal olarak bu krizi yaşıyoruz. Yani bu sadece Furkan kardeşimizde değil, toplumsal olarak pek çok kişide var bu. Sorunumuz ne biliyor musunuz? Sorunumuz Allah'a güvenmemek. Sorunumuz rızkı verenin Allah olduğuna inanmamak. O yüzden sürekli hayatın sıkıntılarına karşı şikayet gözüyle bakıyoruz. Kanaat etmiyoruz bir defa. Kanaat etmediğimiz için sanki hayatın en büyük amacı bir ev satın almak, hayatın en büyük amacı bir araba satın almak gibi. Şimdi bakıyorsunuz o zaman modern hayat dediğimiz, medeniyet dediğimiz bu Batı'nın getirdiği kavramlar bizi iyice fakirleştirmiş. Çünkü benim babam, dedem yani köyde böyle bir sorun yaşamıyordu değil mi? Hiçbirimiz böyle bir sorun yaşamıyorduk. Demek ki başka yerden bakmamız lazım. Biz şehir hayatında kanaatsizleşmişiz. Kanaatsizleşmenin cezası olarak kader de bizi böyle ev alma, araba alma peşinde fakirleştirmiş. Tam tersi kanaat etsek müthiş bir zenginliğe kavuşacağız. Hayatın amacı ne ev almaktır ne araba almaktır. Bu sebepten dolayı intihar edilmez. Bir amcamız mesela bu kışın ne yakacağım, yakacak odunum yok diye intihar etmiş. Dövülmeden ağlanır mı? İnsan başına gelmeyen şey için böyle bir düşünceye girerse işte bu stres aslında Allah'a iman etmemekten, yeteri kadar ona güvenmemekten, Rızkı kendi taahhütü altına alan Allah'a tam itimat edememekten oluyor. Herkesin rızkı Allah katında bellidir ve Allah o rızkı gönderir. Ta ki bir insan zulüm altında, işkence altında değilse, onun da zulmünün karşılığında mükafatını fazlasıyla alacağından gene Cenab-ı Hakk'ın adaleti ahiretle beraber tecelli edecek. Ama burada ne yapıyoruz? Ümitsizliğe düşüyoruz. Allah'tan ümidimizi kesiyoruz. İstikbale karşı hep endişeyle bakıyoruz. Kaybeden biz oluyoruz. Öyleyse gelin bu işin sahibi hakikisine yönelelim. Sırtımızı ona yaslayalım ve şu okuyacağım kısa bölümden ders alalım. Ey insan! Sen kendini kendine malik sayma. Sen kendine sahip değilsin. Çünkü sen kendini idare edemezsin. O yük ağırdır. Kendi başına muhafaza edemezsin. Belalardan sakınıp sana lazım olanları yerine getiremezsin. Öyleyse beyhude ızdıraba düşüp azap çekme. Mülk başkasınındır. O malik hem kadirdir, hem güç sahibidir, kudretlidir, hem rahimdir, merhametlidir. Kudretine istinad et, kudretine dayan. Rahmetini ittiham etme. Kederi bırak, keyfini çek. Zahmeti at, safayı bul. Manen sevdiğin ve alakadar olduğun ve perişaniyetinden müteessir olduğun, üzüldüğün ve ıslah edemediğin şu kainat bir kadiri rahimin mülküdür. Şimdi kardeşimiz de ona dair şeyler yazmış. İnsanların çevreye, doğaya, hayvanlara, birbirlerine verdiği zarardan yakındığını ifade etmiş. Sen madem kainatı ıslah edemiyorsun, onların ızdırabından dolayı sen ezilme. O Allah'ın mülküdür, ona bırak. Mülkü sahibine teslim et. Cefasını değil sefasını çek. O hem hakimdir hem rahimdir. Mülkünde istediği gibi tasarruf eder, çevirir. Dehşet aldığın zaman İbrahim Hakkı gibi Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler de pencerelerden seyret, işlerine girme. Sen aslında kendi ruhunu bu olayların altına girerek, o yükün altında ezilerek kendi kendine ızdıraba sokuyorsun. Allah'a güvensen, Allah'a bıraksan ne kadar rahatlayacaksın değil mi? Yükünü bulunduğun gemiye bırak. Çok enteresan. Çınaraltı'nın WhatsApp'ında alt alta iki tane şey gördüm. Bir tanesi imana, hidayete vesile olma haberi. Onun hemen altında da bu intihar haberi. Bir kişinin hidayetine, imana vesile olmak güneşin üzerine doğup battığı her şeyden daha hayırlıdır. Elhamdülillah böyle haberler ara sıra WhatsApp'ımıza düşüyor ve biz gerçekten hani böyle Şampiyonlar Ligi sevinci gibi bir sevinç yaşıyoruz. Bir gencimiz daha şehadet getirdi. Bir kişi daha kurtuldu. Hani Üstad Bediüzzaman talebesi Zübeyir abi diyor ya, teessür ve ızdırap karşısında kalpten bir parça kopacak olsaydı, bir genç imansız gitti haberi karşısında kalbim atom zerratı adedince parçalarına ayrılırdı diyor. Yani üzüntünün had safhasıdır aslında bir gencin imansız gitti haberi. Hani videonun başında ulaşamadık, yetişemedik dedim ya. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan kalma bir cümleydi bu aslında. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bir gün bir gençten haber veriyorlar. Bu genç Yahudi olmasına rağmen, Yahudi bir babanın Yahudi oğlu olmasına rağmen Mescid-i Nebevi'ye gelir ve temizlik vazifesini yapardı. Ve bir gün o gencin ölüm döşeğinde olduğu haber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a verildi. Efendimiz ashab-ı kiramın hiç görmediği kadar süratle toparlanıp Kıyafetini avucuna alıp koşmaya başladı. Cübbesini böyle kaldırıp koşmaya başladı. Ve o gencin son nefesinden önce başına kavuşup ona kelime-i şehadet getirdi ve o genç Müslüman oldu. Hem de babasının takdiriyle, onayıyla. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o evin kapısından çıktığında gözyaşı döküyor. Ya Rabbi, bir gencin imanına vesile ettiğin için sana sonsuz şükürler olsun diyordu. İlerleyen bir zaman sonra Efendimiz'e yine bir başka gencin ölüm döşeğinde olduğu haberi getirildi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yine aynı süratle koştu. Fakat evlerinin önüne geldiğinde o gencin tabutu dışarı çıkıyordu. Bu sefer Efendimiz gözyaşını ızdırap için döküyor. Kalp sancısı için döküyor. Dizlerinin üstüne çöküyor. Yetişemedik ya Rabbi, yetişemedik diyordu. İşte bir gencin imanının kaybedilmesi, ebediyen kurtulamaması ne kadar büyük bir mesele, Efendimiz onu kalbinde hissediyordu. Dolayısıyla bizim için bu kadar büyük bir mesele bir kişinin iman etmesi. Onu o kadar sevinmişken hemen altında da ulaşamadığımız bir başka gencin intihar haberi geldi. Yani bu bizi ne kadar üzüyor. Bu ne kadar bizim için geçici olmayan bir gündem. Hani bazılarının yaptığı gibi bugün paylaşalım, 2 gün sonra unutacağız meselesi değil. Bu bizim gece yatarken hayallerimize, rüyalarımıza, gözyaşlarımıza misafir olacak bir kalp sancısıdır. Ailelerine o yüzden başsağlığı diliyorum. Acılarını paylaşıyoruz. Rabbim sabrı cemil versin. Furkan kardeşimize ve onun gibi belki adını duymadığımız diğer kardeşlerimize dua edeceğiz. Ulaşmamız için böyle kardeşlerimiz bize inşallah mesaj atarsa elimizden gelen yardımı yaparız. Ben kısaca birkaç şeye değinmeye çalıştım ama elbette bazen yarım saat, bazen bir saat bile bir insanın kalbinin yükünü atmasına yetmeyebilir. O yüzden bize WhatsApp numaramız üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.